This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Fenerbahçe'de transfer bitmedi. Onu net bir şekilde söyleyelim. Zaten Başkan Ali Koç bir sekiz numara isteğini net bir şekilde ortaya koymuştu. O sekiz numarayla ilgili gelişmeler var. Ayrıca Yusuf En Nesyri ile ilgili gelişen bir olay var ki eğer bu Yusuf En Nesyri gidişi gerçekleşirse bir başka santrofor, önemli bir santrofor Fenerbahçe'ye gelecek. Bunlarla ilgili bilgileri aktaracağız. Önce Polonya ekibi Pogon'un Fenerbahçe'nin iki oyuncusuna talip olduğunu söyleyelim. Hatta Bartu Elmaz'la yapılan görüşmelerin olumlu sonuçlandığını, Mimovic'in de Pogon takımına katılacağını söyleyelim ama Mimovic'in işi henüz bitmiş değil. Cengiz Ünder konusu Beşiktaş'a artık yazılıma, yazılma aşamasını geçti. Çünkü Sergen Yalçın bana onu verin, bir ayda ben onu tekrar eski günlerine kavuşturayım demişti. Ve şimdi de Serdal Adalı Ali Koç görüşmeleri devam ediyor. Cengiz Ünder büyük olasılıkla sezon ortasında da gelecekti ama olmamıştı. Hatta sezon başında da böyle bir durum söz konusu olmuştu. Ama sosyal medya ayağa kalkmış, Beşiktaş taraftarları istemediğini söylemişti. Şimdi Sergen Yalçın olduğu için bu noktada bir sıkıntı yok. Djiku'dan bahsedelim. Spartak Moskova'ya dört milyon euroya gidecek diyorduk ki hayır, iki milyon euroya transferi gerçekleşti. Gana Milli Takım Teknik Direktörü açıklama yaptı. Federasyon da açıkladı. Moskova'ya gidiyor. Orada sözleşmeyi imza atacak. Sonrasında milli takım kampına katılacak dedi. otuz bir yaşındaki oyuncu için iki artı bir yıllık sözleşme imzaladığını söyleyelim. Teknik direktör konusundan bahsedeceğim ama Aziz Yıldırım'ın açıklamaları var. Aday olmayacağını söyledi Aziz Yıldırım ve kongreyle ilgili düşüncelerini bir kez daha ortaya koydu ve dedi ki bu kongre Fenerbahçe için değil, mevcut yönetim için yapıldı dedi ve Ali Koç'a da sert bir eleştirisi oldu, onu da söyleyelim ve aday olmadığını, bu nedenle de adının speküle edilmemesi gerektiğini vurguladı. Yani Ali Koç'a olan e, sertliğini yine ortaya koydu. Uzun uzun E, açıklamak istemiyorum ama burada esas olan aday olmayacağını söylemesiydi. Bunu vurgulayalım. Şimdi teknik direktör konusuna geçeceğiz. Çünkü teknik direktör konusunda biraz daha e, yelpaze genişledi. Onu vurgulayabiliriz. Ama e, netice itibariyle Fenerbahçe'de teknik direktör konusu benim düşüncem farklı. Belki yönetimin düşüncesi farklı olabilir. Fenerbahçe Trabzonspor maçının tarihi açıklandı. on dört Eylül Pazar günü beşinci hafta maçı saat yirmide Chobani Stadında oynanacak. Arkasından yirmi bir Eylül'de de Kasımpaşa Fenerbahçe maçı var. O da saat yirmide altıncı hafta karşılaşması olarak oynanacak. Hemen transferlerle ilgili gelişmeleri anlatacağım. Mourinho'ya geçelim. Ee, Mourinho El Ahli'den bir teklif aldı. Ee, benimle temasa geçtiler dedi ama ben ilgilenmediğimi söyledim. Ee, oraya gitmeye sıcak bakmıyorum cümlesini kullandı. Bunu da söyleyelim. Ee, yani Mourinho zaten e, kesinlikle e, takımsız kalmaz. Yani onu onun her zaman bir piyasası var. Ee, Shay Given'dan bahsedelim. Ee, İngiliz kalecinin e, açıklamaları var Ederson'la ilgili ve şöyle bir cümle kullanıyor. Pas yapabilen <clears throat> dünyanın en iyi kalecisi diyor. Yani o birçok övgü dolu söz söylemiş ama özellikle bu cümlesi bir e, bir klişe gibi, pas yapabilen dünyanın en iyi kalecisi diyor ve Fenerbahçe bu kaleciye kavuştu diyebiliriz. Ee, şimdi bunun dışında neler var? Fenerbahçe'nin e, gençlere yaptığı yatırımlardan dönüşü var. Çok iyi bir dönüşü var. Genelde konuşuluyor. Fenerbahçe bu paraları nereden buluyor? İşte bu kadar nasıl harcıyor diye. Fenerbahçe satış da yapıyor. Şimdi bunu da bir yere yazmamız lazım. Son üç yılda Fenerbahçe gençlerden doksan üç buçuk milyon euro kazanmış. Elif Elmas, Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu, Yusuf Akçiçek üç sezonda ciddi bir para girişi olmuş kulübe, doksan üç buçuk milyon euro. E, tabii ki önemli olan bunlar değil. Neden? Çünkü taraftarın gözünde önemli olan satmak değil, kulübün kasasını zenginleştirmek değil. Kulübün e, en önemli noktası e, şampiyon olmak. Bu noktada e, bir mücadelenin devam ettiğini söyleyebiliriz. E, Şimdi dönelim artık şu teknik direktör konusuna. Öncelikle bir isim gündeme atılmıştı. Yani ben hiç öyle bir şey kullanmadım bile, gündeme bile getirmemiştim. Ama nedense böyle bir gündeme getirildi kamuoyunda. Sebastian Hoeneß'ten bahsediyorum. Bana böyle bir ilgi gösterilmedi diyor. Benim için Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü de söz konusu bile değil diyor. Yani işte bunun için gündeme getirmemiştim. Bazı konular var ki hani o konular biraz e, speküle edilerek ortaya çıkıyor. E, ben de bazen onları kullanmayabiliyorum. Onu da söyleyelim. Teknik direktör konusuna devam edelim ama Ange Postecoglou Gündemde olan isimlerden biri, Fenerbahçe'nin listesine girdi. Ancak Bayer Leverkusen'de biliyorsunuz teknik direktör ayrılmıştı. Oraya da ismi geçiyor, bunu söyleyelim. Ve İtalya milli takımından ayrılacak olan Luciano Spalletti de yine listedeki bir başka teknik direktör. Hatta Futbol İtalya Fenerbahçe'nin Spalletti ile temas kurduğunu dahi iddia ediyor. Ee, tabii diğer adaylarla ilgili şu anda e, tekrar tekrar söylemek çok e, yerinde mi bilmiyorum. İsmail Kartal, Aykut Kocaman, Volkan Demirel ikilisi e, gibi seçenekler de masada duruyor. Diğer yabancılar olarak da Devin Özek vesaire gibi konular, e, Devin Özek'in devreye girerek yaptığı e, Edin Terzic gibi ihtimaller de masada duran ihtimaller arasında yer alıyor. Şimdi şöyle devam edelim. Fenerbahçe ve Beşiktaş David Alaba'nın son durumunu Real Madrid'e sordu. Florentino Perez e, göndermek istiyor oyuncuyu, Avusturyalı oyuncuyu, ama Alaba gitmek istemiyor. E, muhtemelen e, yani Real Madrid gibi bir markada kalmayı kendine daha uygun görüyor. Tabii oyuncular bazen oynamak için her şeyi yapıyorlar. Bazen de e, bu tür seçenekleri önlerine koyabiliyorlar. Şimdi şöyle devam edelim. Çarpıcı bir e, gelişme var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Mitrovic El Hilal'den ayrılabilir ve El Hilal'le Fenerbahçe arasında biliyorsunuz e, önce bir kere Yusuf En Nesyri için bir isteği var El Hilal'in. İşte o istekle ilgili olarak da biz Mitrovic'i göndereceğiz. Bize Yusuf En Nesyri'yi verirseniz bir pazarlık yapabiliriz. Takas pazarlığı da yapabiliriz. Ne dedi? Şöyle söylüyorlar. Yusuf En Nesyri'yi verin. Mitrovic'le yirmi beş milyon euro daha size verelim ve bu transferi gerçekleştirelim diyor. E, Mitrovic'in yetmiş dokuz maçta altmış sekiz gol on beş asisti var. Gerçekten çok özel bir santrofor ama şunu da vurgulamak lazım. Mitrovic'in tek e, talibi Fenerbahçe değil, aynı zamanda İngiltere'de de çok ciddi talipleri olduğunu söyleyebiliriz. Bu nokta olabilir mi? Tabii bu biraz yeni teknik direktöre bağlı. En Nesyri ile çalışmak mı ister, Mitrovic'le mi? Ama Mitrovic de leblebi gibi gol atan bir oyuncu, onu da söyleyelim. Dönem dönem de Fenerbahçe'nin gündemine giriyor. Onu da vurgulamamız lazım. Bunun dışında Ali Koç, Başkan Ali Koç, ben bir sekiz numara istiyorum net bir şekilde demişti. Bunun dışında, yani bu yapılan transferlerin dışında bu noktada da Dani Ceballos gündeme geldi. Dani Ceballos Real Madrid'in oyuncusu. İspanyol basını oyuncunun e, Fenerbahçe'ye gidebileceğini söylüyor. Son sözü de, son kararı da Perez verecek. Florentino Perez verecek. Geçen sezon yedi maçı var. İki kez sakatlık yaşamış. Onu da özellikle söylerim. iki bin yirmi yediye kadar da sözleşmesi olan bir oyuncu ama tam da böyle Başkan Ali Koç'un sözünü ettiği Fred'in yanında ya da Fred'in yerinde oynayacak bir sekiz numara olarak Fenerbahçe'ye katkı verecek bir oyuncu. Tabii sakatlık sorunu olmazsa bu da zaten çeşitli noktalarda e, sağlık kontrolleri sonrasında ortaya çıkıyor. Bunun dışında gündemimizde neler var ona bakacağım. Son bir haberimiz daha var ki o da bir iddia, onu da söyleyelim. Sport Witness'ta yer alan bir haberimiz var. Jota Silva'dan bahsedelim. Bir sağ kanat oyuncusu Nottingham Forest'te, oradan ayrılacak. Hatta Sporting'e gidiyordu, son anda kaldı. on beş milyon euro güncel piyasa değeri olan bir oyuncu. iki bin yirmi sekize kadar da sözleşmesi var Portekizli oyuncunun. Bu oyuncu Fenerbahçe'ye teklif edildi. Sport Witness'ın haberi de böyle, teklif edildi. Fenerbahçe bir sağ kanat oyuncusu olarak düşünür mü? Tabii burada önemli bir noktadan daha bahsetmemiz lazım. Hep transferler, işte yabancı transfer isimlerinden bahsediyoruz. Ama eldeki kadronun yabancılarının da tahliye edilmesi gerekiyor. Artı ikinin de çok değerli olduğunu vurgulamamız gerekiyor. O artı iki, iki bin ikiden sonra doğumlulardan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.